Şimdi çocuklar geldik üreme çeşitlerine. Öncelikle üremenin amacı neslin sürekliliğini sağlamaktır ve birey sayısını artırmaktır. Ana canlıya benzer insanlar ya da canlılar kendilerine benzer yeni canlılar oluşturmak için üreme yaparlar. İki çeşit ürememiz var. Birisi eşeyli üreme, birisi eşeysiz üreme. Eşeyli üreme adı üstünde eş olacak. Yani erkek ve dişi eş olmak zorunda. Bu ikisinin işte üreme hücrelerini oluşturduk. Ee, üreme ana organları, üreme organlarında bu üreme hücrelerinin birleşmesiyle döllenme oluşur. Döllenme sonucunda da yeni bir canlı oluşturmuş olursunuz. Eşeysiz üremede tek bir ebeveyn vardır. Yani e, erkek veya dişi olmak zorunda değildir. Sadece erkek ya da sadece dişi de olabilir. Burada tek bir ebeveyn var, eş yok e, ve ana canlının aynısı oluşuyor. Şimdi eşeyli üremede siz anne ve babanın yani erkek ve dişinin bütün hücre e, D N A'larını kopyaladınız ve döllenme gerçekleştirdiniz. Oluşan yavru anneden de almış olabilir özelliği, babadan da almış olabilir. Dolayısıyla tamamen anneye ya da tamamen babaya benzeyecek diye bir kaide yok. Ama eşeysiz üremede ana canlının aynısını oluşturursunuz. Çünkü zaten tek bir atanız var. Eşeysiz üremede mitoz bölünmeler gerçekleşir. Biz mitoz bölünmeyi işlerken işte bitkilerin gelişmesi, bazı işte e, tek hücreli canlıların çoğalması kısmında bunlardan bahsettik. Burada eşeysiz üremede mitoz bölünme ama eşeyli üremede mayoz ve mitoz bölünmeler gerçekleşir. Eşeyli üreme çoğalma nasıl gerçekleşir? İnsanlar doğurarak çoğalabilirler. İşte memeliler bu gruba girer. Ee, büyük hayvanlar, işte inek, koyun, keçi doğurarak çoğalır. Yumurtlayarak çoğalabilirsiniz. İşte kuşlar, balıklar, kurbağalar yumurtlayarak çoğalır. Ya da tohumla çoğalabilirsiniz. Bu da bitkiler. Tamam mı? Çiçekli bitkileriniz. Çiçeği hatırlayın. Çiçeğin, e, bitkinin çiçekliyse eğer bitkiniz, çiçek kısmında bir erkek organ şöyle, yanında da dişi organlar var. Yani demek ki size bitkide, çiçekli bir bitkide hem erkek organ hem dişi organ gerekiyor. Dolayısıyla buradaki üremeniz de sizin eşeyli üreme. Örnek olarak da insanlar, kuşlar, balıklar, çiçekli bitkiler yazmışım. Bu kadar. Ve eşeysiz üremede olay biraz daha fazla. Eşeysiz üreme tek bir ebeveyn olacak. Ana canlının aynısını oluşturuyorsunuz. Burada tabii ki döllenme yok. Ee, ve mitoz bölünmelerle yeni bir canlı oluşturmuş oluyorsunuz. Hangi yollarla çoğalabilirsiniz? Vejetatif üreme dediğimiz bir üreme çeşidi var. Ee, bu aslında bizim günlük hayatımızda çokça kullandığımız ama adını bilmeyiz. Mesela herkesin annesi bir işte komşuya gittiğinde bir çiçeğin yaprağını, ay bu çiçek ne güzelmiş diye bu yaprağı alıp kendisi evde büyütmek ister. Ne yapar? Alır yaprağı, gidip kendi saksısına diker. Sonra bu yaprak büyür ve o çiçekten oluşur. Ne yaptınız siz? Ee, tek bir canlı cinsi aldınız ve büyüttünüz. Biz buna vejetatif üreme diyoruz. Bu daha çok hani örneklerde, yani sorularda bu çok çıkacak karşınıza. Çileklerde oluşur. Çileğin gövdesi toprakta sürüne sürüne Burada çoğalma gerçekleştirir. Bir örnek başka menekşenin yaprağını ekebilirsiniz. Patatesin filizlerinden çoğaltabilirsiniz. Bu şekilde. E, ikincisi tomurcuklanma ile üreme. Tomurcuklanma. Mesela bira mayasındaki tomurcuğu görüyor musunuz? Bira mayası hücresi bu şekilde. Şuradan bir tomurcuk çıkmış. Bu buradan kopacak. İşte daha sonra tomurcuklanma sayesinde yeni bir işte yeni bira mayaları oluşturmuş oluyorsunuz. Ya da hidranın e, bu kısmı, mesela hidra bu. Tamam mı? Şuradan bir kısım çıkıyor. Bu tomurcuk. Tomurcuk dışarıda kendisi de büyüyebilir. Burada büyümeye de devam edebilir. Tomurcuklanmada böyle bir durum var. Oluşan yavru ana canlıya bağlı da devam edebilir yaşamını, bağımsız da devam edebilir. Ee, geçtim. Üçüncüsü bölünerek, bölünmeyle üreme. Bunu da biliyorsunuz aslında. Mesela amip, hatırlayın. Belli bir büyüklüğe ulaştığında ne yapıyor? Şu sitoplazmadan ikiye ayırıyor. Sonra burası boğumlanacak, kopacak ve ya ne yaptınız? İki tane yeni küçük amip oluşturdunuz. Ya da öglena oluşabilir. Öglena, terliksi hayvan. Mesela şöyle. Bunlar daha çok bir hücreli canlılar. Çünkü e, öglena böyleydi. Ne, ne yapacak? Belli bir büyüklüğe ulaşmış. Sonra demek ki çekirdek kendini eşleyecek. Biraz bir boğumlanma gerçekleşecek. Daha sonra da iki tane yeni öglena oluşturuyorsunuz. Bu kadar. Veya bakteriler de gerçekleşebilir örnek olarak. Diğer bir bölünme şey, üreme şekliniz rejenerasyon yoluyla üreme. Bunu da biliyorsunuz aslında. Tanımı şu: canlıdan kopan bir parçanın sonradan tekrar kendini tamamlamasıdır. Ne yaptı? Deniz yıldızı şu kısım koptu. Kestik. Kopan bu kısım kendini, kopmuş kısım burasıydı. Ne yaptı? Diğer kısmı tamamladı. Yeni bir deniz yıldızı oluşturdu. Bu bir. E, kopmuş olan, yani yarım kalan kısım ne yaptı? O kopan kısmı oluşturdu, tamamladı. O zaman yeni iki tane deniz yıldızı oluşturdunuz. Bu da yenilenme, yani rejenerasyon ile üremedir. Bu kadar.